Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir sonar yapacağız. Sonar nedir? Denizaltı radarıdır aslında. Şimdi bu videomuzda kullanacağımız malzemeler aslında çok basit ve e, uygun malzemeler. Bir adet Arduino Uno, servo motor ve e, ultrasonik sensör. Şimdi bu ultrasonik sensörle e, servo motorun bağlantısını nasıl yapacaksınız? Ben e, Make Block aparatı kullandım gördüğünüz gibi. Ama siz burada Make Block aparatı değil de e, herhangi bir tahta da birbirine yapıştırıp kullanabilirsiniz. Sadece şu servo motorun üst kısmında, yani dönen ucuyla e, şeyin ultrasonik sensörün dönüşünü e, yapmanız gerekiyor. Yani birbirleriyle bağlantısı, bağlantılı olması gerekiyor. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi isterseniz şemamızı çizelim. Şöyle deneysel tahtam gene karşımda. Hemen şuraya bir tane ne alıyoruz? Her zamanki gibi bir tane e, Uno'muzu alıyoruz. Arduino Uno. Tamamdır. Şöyle bir tane e, servo motora ihtiyacım var. Şöyle aldım. E, bir tane de ultrasonik sensöre ihtiyacım var. E, H C şöyle yazalım. Geldi. Ultrasonik sensörüm de burada. Yani tam olarak mantığımız şu şekilde. Devre tahtasını e, silebilirim. Devre tahtası kullanmayacağım çünkü. Yani şu şekilde sistemi şu şekilde ilerleyecek. Şimdi kod kısmında neye ne, e, ne vereceğimizi planlıyorum ilk olarak. Şöyle Echo ve Trig pinim var, bakın şurada. Echo ve Trig pinlerimi ben üç ve dörde vereceğim. Şöyle trig pini aldım. dörde şu şekilde ayarlayalım. Echo pini de aldım. Üçüncü pine götürdüm. Şu şekilde olsun, aklımız karışmasın. Ee, V C C'yi her zamanki gibi şöyle gidiyorum. Ee, beş volt. Şöyle düzgünce götüreyim. G N D de arkadaşlar neydi G N D? G N D'ye gidiyordu. Şöyle götürelim. Karışık olmamasına uğraşıyorum. Tamam.
Şimdi servo motorumuza gelelim. Servo motorumuzu da gene aynı şekilde bir ucunu G N D'ye, orta ucunu beş volta, attach kısmını da dokuzuncu pine götürüyorum. Şemamızı bu şekilde e, fotoğrafını alabilirsiniz. Şimdi isterseniz hemen kod kısmına geçelim. Arduino'mu açtım, yeni bir proje. Neyi include ediyoruz ilk olarak? Include servomuzu include ediyoruz. Servo nokta h diyelim. Tamam. Şimdi trig pin ve echo pinimizi dahil ediyoruz. Ee, ultrasonik sensörümüzde const dedim. Int trig pin olsun bu. Trig pinimiz dördüncü pindeydi hatırlarsanız. Gene aynı şekilde const int e, echo pin bu da. Echo pinimiz de gene aynı şekilde üçüncü üçte. Şimdi bir e, uzaklık, e, süre ve servomuzu tanıtmamız gerekiyor. Long dedim arkadaşlar. Duration. İndim aşağıya. Bir de integer'dan bir distance, mesafe belirtelim. E, bir de servomuzu tanıtıyorduk hatırlarsanız. Servo my servo diyelim. Güzel. Şimdi tanıtmalarımız tamam. Biz e, setup kısmına ne yazacağız arkadaşlar? Öncelikle şuradan bakıyorum. Echo ve trig pinimi dahil edeceğim. Echo ve trig pinim neydi benim? E, input ve output. E, trig pin pin mode diyoruz, pardon. Pin mode. Trig pinim benim neydi arkadaşlar? Trig pin output. Tamam. Ee, gene pin mode. Echo pinim neydi benim arkadaşlar? O da input'umdu arkadaşlar. Echo pin input. Tamam. Şöyle güzel. Bir de e, seri haberleşme alanımız vardı hatırlarsanız, şurada seri e, port ekranı. Ben buraya arkadaşlar e, kaç santim dönecek, yani radarımız döne döne kontrol ediyor ya arkadaşlar. Onu seri haberleşme ekranında göreceğim. Şimdi serial nokta begin dokuz bin altı yüz band genişliğimizi verdik. İndim, son olarak my servo diyorum. Servo motorumun e, attach pini kaçtaydı? dokuzdaydı. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben burada ne yapacağım?
Burada radar aletim, yani ultrasonik sensörüm servo motorumun üstünde şöyle yüz seksen derece açıyla dönecek. Yani şu şekilde ise şöyle dönecek. Bunu birer saniye, birer santim diyelim açılarla yapacak. Yani şöyle bir, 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 bir diye gidecek. Her açıda bir bakacak, önünde bir şey var mı, engel var mı, balık var mı vesaire bakacak. O zaman ben burada ne kullanacağım arkadaşlar? Ben burada tamamıyla e, for döngüsü kullanacağım. O zaman hemen yazalım. Loop kısmına geldim. Loop kısmındayım. Şöyle büyütüyorum ki rahat görelim. İlk olarak hemen bir for döngümü açıyorum ben arkadaşlar. Bu for döngümün içinde e, i on beş derece ile arkadaşlar yüz altmış beş dereceye gelene kadar bu e, i'm birer santim artacak. Yani i plus plus diyorduk hatırlarsanız. Daha sonra girdim içerisine. Diyorum ki bunu MyServo'ya yazdıracağız. İ'yi biz MyServo'ya atadı, atacağız. Şöyle i dedim. Daha sonra arkadaşlar bunu otuz mikrosaniye hızla yapacak. Yani otuz mikrosaniyede bir diyelim. Sonra distance'imizi biz e, yukarıda tanıtmış olduğumuz EcoPin, TrigPin vardı ya e, ultrasonik sensörümüzün. Biz bunun bakışını ayarlayacağız. Yani e, tarama işlemini yapacağız. Tarama işlemini yaptığımız e, metodu da buraya çekeceğiz. Önce yazalım, sonra metodunu yazarız arkadaşlar aşağıya. Distance eşittir mesafe hesap diyelim buraya. Mesafe hesap e, metodumuzu açsın. Şimdi bizim bu mesafe hesap metodumuzu açtı. Biz bu i'ye ne yapacağız arkadaşlar? E, aslında biz burada i'yi yazdıracağız. Yani on beşten başlayacak, yüz altmış beşe kadar gidecekti ya. Diyeceğiz ki on beş ile başladı. Tamam, ilk başta. Sonra virgül on altı, virgül on yedi diye yazdırmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Serial nokta print dedikten sonra ilk olarak i ile başladık. Şöyle pardon. İ ile başladık. İndim aşağısına. Sonra bir virgül attıralım. Serial print diyelim tekrardan.
Şöyle girdim. Virgülümü attırdım. Yani sayıların arasına virgül attırıyorum. Daha sonra serial e, print dedikten sonra tekrardan bu sefer mesafemizi yazsın arkadaşlar. Mesafeyi biz ne demiştik? Distance demiştik. Tamamdır. E, sonra da bir nokta koysun. Serial print nokta. Tamam. Şimdi biz bir de bunun alt kısmına aynı şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Bizim ultrasonik mesafe sensörümüz, yani servo motorumuz şöyle döndü. E bir de bunun tersine dönmeyecek mi? Yani hep böyle gitti, burada mı kalacak? Bir de böyle geri dönecek. O zaman bakın hemen şurayı bir kopyalıyorum. Bir altına yapıştırdım. Burada yapacağımız işlem yüz altmış beş ile başlatıp on beş ile bitireceğiz arkadaşlar. Ama burada i değil de on beş küçük olacak. Tamam mı? Yani burada geldi yüz altmış beşten geri geri geldi. Geri geri gelmesi için şu artıları eksiye çeviriyorum. Tamamdır arkadaşlar. Tam istediğim, e, gerçekleşti. Biz bu i'yi de şu içeriye alalım. Şurada da aynı hata yapmışız. Tamam. Şimdi for döngümüz tamam arkadaşlar. Gelelim e, ultrasonik sensörümüzün, yani şu mesafe hesap şeyimizi yazmaya. Şöyle loop'un dışına çıkıyorum. Int mesafe hesap dedim. Girdim içerisine. Burada diyeceğimiz şey arkadaşlar, digital write trig pin'i bir low edeceğiz ilk olarak. Trig pin low. Bunları ben e, ultrasonik mesafe sensörü videomuzda anlattığım için hızlıca geçiyorum. Yani tek tek açıklamıyorum. Delay microsecond diyelim. E, microsecond iki diyelim. Yani sürekli okuyacağı için. Tekrardan digital write echo pin high olacak tabii ki de. Süper. Bunu da delay e, micro e, second on diyelim. E, son olarak trig pinimizi high ettik. Bir de low edeceğiz.
Yani sürekli olarak tarayacağı için bunları yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Dedim ki gene digital write, girdim içerisine. E, trig pin low, tamam, taradık. Bir de duration, yukarıda tanıtmış olduğumuz duration'ı pulse in diyoruz. Echo pin high. Tamam, indim. Şöyle distance diyorum. Distance eşittir duration çarpı sıfır nokta sıfır otuz dört bölü iki. Yani bu bunların hepsini şeyde açıklamıştım detaylı bir şekilde arkadaşlar. O yüzden e, burada hızlıca yazıyorum. Neyi döndüreceğiz? Return e, distance. Tamam. Şimdi mesafe hesap metodumuzu da oluşturduk. Yani burada yaptığımız şey aslında e, ultrasonik mesafe sensörümüzü e, açısını, yani sürekli olarak taramasını sağladık şu şekilde. Tamam, güzel. Şimdi e, işlemimizi yapalım. Ultrasonik mesafe sensörümüzün bağlantılarıyla başlayalım isterseniz. Şimdi burada benim e, Echo pin ve trig pin'im vardı. Echo pin'i biz kaça takmıştık arkadaşlar? Echo pin üç, trig pin dört. Şöyle aldım bakın. Echo pin üç, trig pin dört dedi ya. Şöyle alıyorum. Hemen yerine takıyorum. Echo pinim üç, trig pinim dört. Tamam. Burada G N D ve e, V C C'miz vardı. Bunu da alıyorum. V C C beş volta, G N D G N D'ye gidiyor tabii ki de. Tamamdır bu. Şimdi e, servo motorumuzun bağlantısına geçiyorum. Servo motorumda şöyle aldım. Birinci beş volt, ikinci G N D. Bunu Arduino'da istediğiniz G N D'ye takabilirsiniz aynı. E T C'im kaçtaydı? dokuzdaydı. Şimdi bir gönderelim bakalım ne, ne olacak. Taktım.
Şöyle bir kontrol ettim. Derlesin. Hatamızın olmadığını söylesin. Sonra yani derleme tamamlandıktan sonra gönderelim. Bakalım bir sıkıntımız var mı? Evet, şimdi yüklememiz tamamlandı. Bakın görüyorsunuz. Birer saniye yani böyle milim milim dönüyor, taramasını yapıyor. Yani bu servo motorumuzdan kaynaklı şöyle gördüğünüz gibi dönüşünü sağlıyor. Peki ben bunun önünde mesafe, bir engel falan var mı? Bunu nereden göreceğim? Şöyle Processing programında hazır bir kod var. Ben bu kodu sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu kodu yazdıktan sonra şurada bakın e, yazı fontuyla C O M beş girişimiz var görüyorsunuz. Bunu ayarladıktan sonra bir sıkıntınız kalmıyor. Yazı fontunuzu şuradan bakın araçlar diyorsunuz, yazı tipi oluştur diyorsunuz. Buradan bir font seçiyorsunuz. Seçtiğiniz fontun şuradaki e, ismini kopyalıyorsunuz. Şurada bakın nokta e, V L W kısmı var ya. Yani şuraya alıyorsunuz. Nokta V L W haricine yapıştırıyorsunuz. Şuraya da Arduino'nuzda bulunan araçlar com kaçtaysa sizin portunuz, portunuzu buluyorsunuz, buraya yazıyorsunuz. Daha sonra bu şeyi çalıştırdığınız zaman bakın şimdi, bakın şimdi önünde bir engel yok. Bakın engellerin mesafesine kadar görüyor. Bakın ben şimdi elimi yaklaştırıyorum. Engel kıpkırmızı gördüğünüz gibi. Uzaklaştırdıkça yeşil alan artıyor. Bu da ne? Balıklara yakınlığımız, uzaklığımız arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabiliyoruz bu aracımızı. Şimdi ben bunu bir e, şey yapmıştım ben. Ona dahil ediyorum. Bir gemi yapmıştık bir önceki videomuzda. O geminin içine dahil edeceğim. Sonra bir de gemili halini deneyelim arkadaşlar isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi gemi montajımız da bitti. Gemimize şu şekilde montaj ettik. Şöyle bir pilimizi takalım, bakalım çalışacak mı? Aldım. Şöyle bir taktım. Bakın gördüğünüz gibi gemimizin ön tarafında gidiyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Süper bir şekilde ilerliyor. Şimdi bunu nasıl geliştirebiliriz arkadaşlar? Ee, bunu bir e, Buzzer veya L E D takabiliriz projemize. Bu projemizde buzzer ve L E D'ler yandığında balığın yakınlığını, uzunluğu, uzaklığını buradan tahmin edebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde değişik projeler yapmaya devam edeceğiz. E, takipte kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar.